Arkadaşlar, demin Şükran ablayı izlediniz. Biz onun bayramına geldik. Şimdi Şükran abla bize evini tanıtacak. Şükran ablacığım, evet, seni tanımak istiyoruz evinde.
Evet.
Şükran abla, bu videoyu sadece bu videoyu izleyecekler olacak. Sen Kırım'dan gelen, Avrupa'ya gelen, eskiden gelmiş, aileniz gelmiş Türklerdensiniz.
Evet. Evet.
Aileniz orada zenginken burada gelip hamallık bile yapmışlar.
Evet.
Ve sen siyasetçi olmuşsun Avrupa'da ve eğitim gönüllüsü olmuşsun.
Fakirlik, fakirlik.
Ve birçok öğrenci yetiştirmişsin ama çok çile çekmişsin. Çocuklarınla bile ilgilenememişsin. Çok sıkıntılar yaşamışsın. Ölümle bile tehdit edilmişsin. Şimdi seni dinliyoruz. Evini, kendini anlatır mısın?
Ben ilk defa Kur'an'ı göstermek istiyorum. Bu Kur'an Kırım'dan Hacı Murat getirmiş bu Kur'an'ı. Daha 1800, evet.
Vefat etti mi?
Evet, zaten 1870 senesinde getirmiş. Bu Kur'an zaten onu babasının Kur'an'ıymış. Hasan Bay. Bu şey hanlıktan şey gelen bir Kur'an.
Bu o zaman müze olursa, hani burada bir müze olursa, Şükran ablanın müzesi olursa orada konacak.
Evet, evet.
Bu bilgileri yazalım Şükran abla.
Evet, evet. Bu Kur'an çok eski.
Evet. Bu Kur'an.
Evet, annemin dedesinin o şey Kırım'dan getiren Kur'an.
Şimdi
O da dedesinden kalmış bir Kur'an. Çok eski bir Kur'an.
anladım. Hı hı.
Evet.
Bu senin evin.
Bu benim fakirhanem. Çünkü evet, çünkü bana çok arkadaşlar söyledi.
Fakirhane.
Şükran Hanım dedi, siz nasıl bir arabada geziyorsunuz dedi. Renault bir arabanız var dedi. Sizin yerinize başkası olsaydı bir Ferrari'de gezerdiniz dedi. Ben dedim ki benim için önemli değil.
Hı hı.
Ben traktörle da gezerim, ben at arabasından da ben traktörle da gezerim, at arabasından da gezerim, eşek arabasından da gezerim. Yalnız dört tekerlek olsun dedim. Hiç böyle lüks hayat böyle şeyi istemedim, evet.
İstemedin. Anladım. Şükran abla, halbuki sen bir parti kurucusu, siyasetçiydin, bir iş kadınıydın, eğitmendin.
Çünkü
Bu halde bile sen fakirliği, yani normal bir yaşantıyı tercih ettin.
normal bir yaşantı.
Evet, evin böyle. Belki de en lüks hali diyelim evin. Bu evde mi çocuklarını büyüttün?
Hayır, bu evde çocuklarımı büyütmedim. Ben Şey başka bir bahçeli bir evde büyüttüm, evet.
Büyüttün.
Bir gecekonduda büyüttüm.
Burada gene Kur'an-ı Kerimler var.
Evet, evet, Kur'an-ı Kerimler var.
Hı hı. Bu çocuklarınızın küçüklüğü mü?
Bu torunlar, o kızım.
Hı hı, tamam. Evet.
Evet.
Şükran abla, bayram için hazırlayıp koyduğun şekerlemeler, bunu gösterelim. Bir de mutfağında gösterebilir miyiz çiçeklerini?
Evet, evet, evet.
Çiçeklerinle neler konuşuyorsun bir gösterelim. Şükran teyzemiz yaşı olmakla beraber gayet şık bir hani temiz, düzenli bir mutfağı var. Kendi işini kendi yapıyor. Çiçeklerinle neler konuşuyorsun Şükran abla?
Ben kendim işim kendim yapıyorum. Çünkü ben hiç hem de bir de evde hastam var.
Ve hasta eşine bakıyorsun.
Eşim hasta. Böyle bir şeyim yok, yardımcım yok. Evet, çocuklar da uzak, çok uzak çocuklarım. Kızım çok uzak bir yerde.
Hı hı. Evet. Peki Şükran abla, son olarak ne söylemek istiyorsun? Kapatalım artık.
Şey isteyen gelsin buyursun.
Evet.
Bana ziyaret edebilir.
Seni tanıyan, vesile olduğun bütün eğitmenler, öğrenciler Şükran teyzemize buyursun.
Evet.
Şükran abla, son bir soru. En çok sevilen, sevdiğin yemek nedir?
Ben hiç böyle fark etmiyor bana. Hiç şey ne bulsam yerim, ben tuzla ekmek de yerim.
Ha, ne bulsam yerim. Evet.
Ben şeyde bir evet ben biz uzak şey bir 10 sene bu ülkede yaşamadık.
Sirkeyle ekmek de yersin.
Başka bir tarafta yaşadık kızımla beraber.
Hı hı.
Çok böyle yoksuzluk içinde yaşadık, çektik, evet.
Çektin.
Sonra yerlerde yattık, mobilyamız yoktu. Ben kızıma her defa bunu söyledim. Kızım dedim, unutma dedim. Çünkü unutma dedim, çünkü dedim biliyorsun dedim, Hoca Efendi dedim hasırda yatıyormuş. Sabır, sabırın, evet Peygamber Efendimiz sabırın sonu selamet.
Peygamber Efendimiz ve üstadımız, evet.
Her defa ben çocuklarıma böyle söyledim. Biz dedim elhamdülillah Müslümanız. Biz dedim sabırlı, cömert ve sabırlı şey olmamız gerek.
Evet. Şükran abla, sen çok güzel bir hayat yaşamışsın. Seni dinlerken sadece sahabeler aklıma geldi inan ki ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aklıma geldi. Ve Allah'ın seni çok sevdiği ve çok güzel işlerde istihdam ettiği aklıma geldi. Sen hiçbir zaman dünya malına yönelmemişsin. Allah'ı hep sevmişsin. Bütün sıkıntılara rağmen ölümle tehdit edilsen de Allah sevgisinden, Allah yolundan ayrılmamışsın. Rabbim seni iki cihanda aziz eyle. Sen bir tarih yazmışsın. Tarihe ismin altın harflerle nakş olacak.
İnşallah.
Ahirette de meleklerle alkışlanacağını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve umut ediyorum. Seni bu bayram gününde selamlıyorum. Son selamını verebilirsin ablacığım.
Şey ben ne diyeyim, o kadar çok heyecanlandım ki çoktan böyle şey, çok iyi olmanız gerek.
Evet.
Çok iyi olmanız gerek. Zaten Allah her zaman merhametlini, cömerti, bir de sabırlıyı sever.
Evet. Sever.
Evet.
En güzel lafları, en güzel son cümleleri söyledin. Şükran abla, seni çok yorduk. Özür dilerim. Daha fazla yormak istemiyorum. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Yayınımıza seni sevgimi ifade ederek ve sana hep dua edeceğimi ifade ederek sonlandırmak istiyorum.
Helal olsun. Allah razı olsun.
O gösterdiğin Kur'an-ı Kerim'i inşallah biz de her gün bir cüz, iki cüz anlamıyla anlayarak, kalplerimize sindirerek, çocuklarımıza öğreterek, namazı idrak ederek kılarız inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah.
Seni çok seviyoruz Şükran ablacığım. Herkes seni çok seviyor. Binlerce insan seni çok seviyor.
Bir şey daha söylemek istiyorum ben kardeşlerime.
Evet.
Belki beni kardeşlerim söylüyordur başı açık diye. Ben mecburdum baş açık.
Siyasetçisin.
Evet, siyasetçiyim çünkü mecburdum ama beni
Ama biliyorsun değil mi?
kalbim temiz.
Üstada en çok yardım eden saçı açık olan avukat hakim annemizdi. O saçı açık olmasaydı üstad oralarda bu Risale-i Nurlar yayılamazdı. Bu yüzden sen aynı misyonu görmüşsün. Çok değerlisin. Seni çok seviyoruz Şükran abla.
Beni kalbim temiz.
Hı hı, aynen.
Kalbim temiz.
Yani zaten seni başörtüsüyle değerlendirecek hiçbir arkadaşımız yok. Şükran abla, bundan emin ol. Herkes biliyor ki siyasetçilerin, eğitimcilerin nasıl davranması gerektiğini, bundan emin olabilirsin. Seni Allah'a emanet ediyorum. Çok yormak istemiyorum. Tekrar ellerinden öpüyorum. Kurban Bayramı mübarek olsun ablam. Nice bayramlar gör.
Çok sağ olun Allah. Nice sağ olun, Allah sizden razı olsun.
Canım ablam. Evine kabul ettin, bizi misafir ettin.